Tamam, bir gel dedim size.
Karatay Belediyesi tarafından düzenlenen Bir Atık Çok Şey Değiştirir sloganıyla yapılan yarışmaya toplam 215 çocuk katıldı. Bir hafta boyunca yarışmacılar Adalet Parkı, Olimpiyat Parkı, Trafik Eğitim Parkı, Şehit Azam Güdendede Parkı ve Karatay Belediyesi önündeki atık toplama merkezlerine gelerek toplamda 6 ton 270 kilo kağıt, 1 ton 935 kilo plastik ve 1 ton 432 kilo metal atık getirdi. Yarışmacıların ayrıştırarak bir hafta boyunca topladığı atıklar Karatay Belediyesi Sıfır Atık ekipleri tarafından puanlama sistemine aktarıldı ve böylece bisiklet kazanan yarışmacılar belirlendi.
Çevre günü dolayısıyla böyle bir kampanya düzenledik. Burada şu anda atığın sıfır noktasındayız. Bu bölgedeki ve Karatay'da yaşayan hemşehrilerimiz atıklarını buraya getiriyorlar, puan kazanıyorlar ve karşılığında ödül alıyorlar.
Yarışmada dereceye giremeyenlerin puanları ise Karatay Belediyesi'nin yıl boyu devam edecek Atığın Sıfır Noktası projesine dahil edilerek puan karşılığında belirlenen hediyelerden alabilecekler. Yarışmanın kazananı 277,8 kilo kağıt, 98,5 kilo plastik ve 8,26 kilogram metal atık toplayan Muhammed Tokatlı oldu. Yarışmanın kazananı olan 20 çocuğa bisiklet hediye edildi. Çocukların bisiklet hediyelerini ise Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca verdi.
Çekiyorum.
Sıfır atık konusunda gösterdikleri duyarlılık sebebiyle tüm yarışmacılara teşekkür eden Başkan Kılca, amacımız sıfır atık konusunda farkındalığı artırmak, dedi.
Şehrimizin her bölgesinde sıfır atıkla ilgili konteynerler yerleştirdik. Sitelerimize eğitimler verdik. Sitelerimize yine sıfır atıkla ilgili, çevreyle ilgili konteynerler yerleştirdik. Ve amacımız atığın kaynağında toplanması, çocuklarımıza çevreyle ilgili, iklim değişikliğiyle ilgili eğitimler vermek, farkındalık oluşturmak.